Allahü Teala Peygamberi Musa Aleyhisselam'a gidip, "Ey Musa, filan mahallede bizim dostlarımızdan biri vefat etti. Git onun işini gör. Sen gitmezsen bizim rahmetimiz onun işini görür" buyurdu. Hazreti Musa emir olunduğu mahalleye gitti. Oradakilere bu gece burada Allahü Teala'nın dostlarından biri vefat etti mi diye sorunca, "Ey Allah'ın peygamberi, Allahü Teala'nın dostlarından hiç kimse vefat etmedi. Ama filan evde zamanını kötülüklerle geçiren fasık bir genç öldü. Fıskının çokluğundan hiç kimse onu defnetmeye yanaşmıyor" buyurdular. Musa aleyhisselam, "Ben onu arıyorum" buyurdu. Gösterdiler. Hazreti Musa o eve girdi. Rahmet meleklerini gördü. Ayakta durup ellerinde rahmet tabakları olup Allahü Teala'nın rahmet ve lütfunu saçıyorlardı. Hazreti Musa yalvararak münacaat etti. Ey Rabbim, sen buyurdun ki o benim dostumdur. İnsanlar ise fasık olduğuna şahitlik ediyorlar. Bunun hikmeti nedir? Dedi. Allahü Teala, ey Musa, insanlar onun için fasık demeleri doğrudur. Ama günahından haberleri var, tövbelerinden haberi yok dedi. Benim bu kulum seher vakti toprağa yuvarlandı ve tövbe etti. Bizim huzurumuza sığındı. Ben ki Allah'ım. Onun sözünü ve tövbesini kabul ettim. Ona rahmet ettim ki bu dergahın ümitsizlik kapısı olmadığı anlaşılsın buyurdu.